Et, et c'est un but à sa façon, sans frapper, à l'aise dans un coin d'une précision diabolique. Son cinquième but en cinq matchs. On le, en cinq, en cinq matchs en équipe A.
Cinquième but.
Il a dribblé toute notre défense et la façon dont il place après un effort comme ça le ballon aussi calmement.
Malheureux. Ce qui est dommage, c'est qu'on n'ait pas vu l'entièreté de l'effort. On ne voit que la fin.
On, on le revoit ici, le duel contre Schmidt.
Oktay'a ilk soruyu ben sorayım.
Oktay hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk Mehmetciğim.
Oktay hoş geldin.
Sağ ol.
Şu golü Hüseyin hatırlattı. Ben de tribündeydim o maçta. Ee, Fransız Belçika maçı takımına karşı attığın gol. Onların spikerinin anlatımıyla ekrana getirdik. Seni biraz böyle bir geriye götürdük. Çünkü e, şu an kale ağzında gol kaçıranları gördükçe sen aklıma geliyorsun sürekli.
Evet.
<laughs> Jübileni yapacaksın. Ömer abi buyurun.
Yok, ben bir şey soracağım. Bu golü atanın kendi sahibine sorayım. Başlangıcından bitiş noktasına kadar o golün en güzel yanı neresiydi?
Bir saniye onu şöyle yapalım mı? Ee, görüntülü yapalım Hüseyin mümkünse o golü bir daha e, okuyalım. Ee, hem de o üstünden Oktay'ın yorumlarıyla alalım. Ondan sonra Oktay orada niye vurmadın da bir çalıma daha kaçtın ya da kalecinin neresini boş gördün de niye...
Şimdi şimdi tabii ki Ömer abinin Ömer abi şimdi Ömer abinin sorusuna eğer bir yorum olacaksa bu bir kere en başında şimdi şurada bir oyuncu, ben forvet oynuyorum, en çaprazdan alıyorum orta sahanın köşesinde.
Evet. Oktay'dan golün özeti.
Hayır.
Yani orada ne yapar? Oyunu açar, genişlemesine işte pası verir. Ben buradan bir gideyim dedim.
Baktın boşta.
Gittim bir dribling yapayım dedim. Ya bakın şurada karşıma kimse gelmiyor.
Girip boşta değil yani. Boşta değil. Şu anda bile değil.
Bak beyaz yok ama bizden kimse yok.
İkiye bir. Evet.
Bakın hiç kimse yok.
Belki de o beyazlar senin ne yapacağını biliyorlar.
Evet.
Ha, değil mi? Yani bu adam aldı dikine gider nasılsa. Boş boşuna koşmayayım.
Vallahi en güzel anı Ömer abinin sorusunu söylemek gerekirse herhalde filelerde gördüğüm an.
Şuradaki çalım adamın belini
Ben başka bir şey söyleyeceğim şimdi.
<laughs> Söyle abi.
kırmışsın. Ayıptır ya. Kavgada olsa yap.
Bir de bu de,
Burada durdurabilir miyim ben işleri?
Vallahi ayıp ya. Bir geri alsana.
Yok yok yok. Dur dediğimde durabilir değil mi Hüseyin?
De durur.
Tamam. Yürü o zaman Hüseyin.
şurası mı diyorsun?
Dur. Bana göre o pozisyon, bu golün en güzel yanı bu gol vuruşu.
Çimleri yiyorlar.
Niye biliyor musun? Oktay daha iyi bilir. Şimdi kendi sahasından top almış. Bir türlü oraya kadar gelmiş. Oraya kadar gelen, tek başına gelen bir tane duvar pası yok yani. Dikkat edin Oktay'ı.
Hiçbir şey yok.
Sadece oradan kendisi gidiyor. Şimdi oraya kadar bir şekilde gelebilirsin. Ama oraya geldiğinde fizik olarak bitmişindir. Kafa olarak bitmişindir. Düşünce olarak bitmişindir. Orada dan diye vurursun. Bana göre orada Oktay bu goldeki en güzel yer, en enteresan yer gol vuruş.
Vuruş tekniği, vuruş.
Bu vuruşu hemen hemen çok az futbolcu yapar. Bu gol benim gördüğüm, futbol hayatımda gördüğüm en güzel üç golün arasına girer.